Dostlarım merhabalar. Videoya geçmeden kısa bir konuşma yapacağım. Yeni bir karar aldım. Artık her gün video atmayacağım. 2 veya 3 günde bir atacağım. İşte bir gün handcam, bir gün rastgele takımla, bir gün normal gameplay kritikli falan filan. Daha henüz karar vermedim ona. Bundan sonra böyle bir düzene dönmeye karar verdim. Her gün Moskov atınca yani kanal büyümüyor ve geçenki o yorumlarda da zaten çok sinirim bozulmuştu. Size de bunu dile getirdim. Onun altına çok güzel yorumlar atmışsınız. Normalde hep kapatmayı düşünmüştüm. Çok güzel yorumlar atmışsınız. Bunun üzerine sizlere de haksızlık olmasın diye sinirle verilmiş bir kararın üzerine gitmeyeyim diye böyle bir karar aldım şu anlık. Her gün video atmayacağım dediğim gibi. Seven insanlar da var. Kapatmak da olmaz diye düşündüm. Ara ara atacağım. Tadında atacağım. Kabak tadı vermeden güzel bir şekilde kanalı büyütmeye çalışacağız arkadaşlar. Büyürse büyür, büyümezse de canımız sağ olsun. Son sınıfım zaten. Okul bitene kadar adam akıllı bir yere gelmezse ayrılırım muhtemelen. Neyse. Böyle bir konuşma yapayım dedim. Seviyorum sizleri arkadaşlar. Kararıma umarım saygı duyarsınız. Yine yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Videoya da bir like bırakırsanız çok sevinirim. Videoya geçelim. İyi seyirler. Bir de şu anki hesabımı satmaya karar verdim. <laughs> Niye böyle bir karar verdim diye sormayın. Yani satmaya karar verdim. Yorumlara Instagram'ımı bırakırım. Ve açıklama kısmında da görebilirsiniz. Oradan da ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgi için. Şöyle ben size direkt favorileri göstereyim. Zaten bu kanal genel olarak Moskov oynayanlar izliyordur. Tüm sezonlarda abicim 3600 maçımız var. 73 oranımız var. Global bir tagımız var. 400 tane kostümümüz var. Epic tane üste dön... Sen bir sus. Üste dönüş efektimiz var. Epic. Çerçevelerimiz var. Öyle. Instagram'dan yazarsanız dönüş sağlarım arkadaşlar. İyi seyirler. Dostlarım merhabalar. Hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar kafayı yemek üzereyim. An itibariyle 4-5 maçtır kaybediyoruz. TR serverında o kadar kötü eşleştirme sistemi olduğunu ben yeni yeni öğrenmeye başladım. Bu ne la, full saldırı. Hı. Herkes çok kötü. Nasıl olacak? Hiçbir fikrim yok. Bakalım. 5 eldir video için uğraşıyorum. Bu el zafer anı olabilir bizim için. Öyle taşınmıyorlar ya. Çok kötü herkes. Selam Van. O da ilham girmiş, açmıyor. Öyle durum bundan ibaret arkadaşlar. Göktürk var yanımda. Göktürk'le beraber girdik. Ne oynadığına dair bir fikrim de yok. Aa, Miyon gitti mi? Hah, iyi. Göktürk ne oynuyorsun la?
Kübra da var lan. Ben Matilda oynuyorum kanka.
Kübra da varmış arkadaşlar. Matilda oynuyormuş. <laughs> Artık o kadar uzağım ki oyuna. Kafayı... Ya birader ne yapıyorsun ya? Şu ilhamı açsan da kaçsam artık. Açmıyor da. Van Van zeki arkadaşlar. Neyse arkadaşlar dur.
Kanka support olarak aldım ben bunu. Adam Hilda'yla support yapıyor.
Olsun sen full AP kas teklersin milleti. Boş ver. Ya şimdi buna saldıracağım, öleceğim ya.
Şurayı ittireyim. Aşağıdaşlar diyecektim az da. Bu eşleştirme sistemi cidden fazla kötü. Yani bu aralar kafayı yemek üzereyim. Cidden çok kötüler. Yani max 10 yıldız görmüş adam. Ben 60 yıldız mı neyim şu an? Bana gelmesi o kadar saçma ki. Orman aldım. Adamın böyle üzerine tıklayınca maç sayılarını görünüyor ya. Adam ADC main diye orman aldım. Diyor ki sen niye orman aldın? ADC main'sin. Elleme orayı. ADC main'sin diye diyorum. Yok. Fitleyeceğim diyor. Başladık. Fitledi yani. Ya itme daha. İnsan evladı itme. Niye itiyorsun orayı mesela? Bak tipe bak. Niye ittin sen şimdi? Ay. Şuradan vurmasın. Oğlum mükemmel oynadım da. Atlas çıkar mısın? Atlas beyefendi. Nereye gitmiş lan o? Oğlum ulti açtırmayacağım diye canım çıktı. Göktürk ne yapıyorsun? <laughs> Argus'la savaşıyor.
Öldüm. Böyle bir şey olamaz.
Şöyle kuleden hop, mükemmel bir pasif kullanıcısıyım ya ben. Ben pasif kullanıcıyım arkadaşlar. <laughs> Psikolojim çok bozuk. Of.
Bize aktif kullanıcı lazım.
<laughs> Cidden psikolojim çok bozuk.
Kimse bu espriyi anlamadı.
<laughs> Güzel. Ya bak farm kaçırdım. Bu çocuğa fazla vurmam gerekmiyor mu benim şu an? Ver kritiği. Ultisini açtırmamaya çalıştım ama o da açamayınca anladık, açtı zaten. Şimdi ilhamımız dönüyor. Burada mısın lan? Değilsin. Peki neredesin?
Ya bu Farsa niye bana gank atıyor? Ben anlamadım bu işi.
Ya buna da vuramıyorum ben. Bak. Ya <laughs> abi emeğime konuyorlar ya. Neyse teşekkürler kardeşim yardımın için. Ruh halim şu an çok bozuk <laughs> arkadaşlar. Zaten bir oyuna da ara vereceğim. Hesabı da satılığa çıkardık. Hadi bakalım. Alıcılar Instagram'dan <laughs> yazsın. Benim psikolojim bozulmak üzere çünkü. Şurayı açabilirsem güzel olur. Birazcık mana yenileyelim. Güzel, farmımız gayet iyi şu an. Ya sen support alsan iyiydi. Böyle hiç konuşamıyoruz biz seninle ya.
Ya ben support diye aldım. Adam söylemedi ki ben support yapacağım diye. Oyuna başladık, ondan sonra bana diyor XP git diye.
<laughs> Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi van van keselim. Saldırın dostlarım, saldırın. Oha!
O neydi öyle? Yamuldular kanka.
Tabii ya.
Herit sonra? Bana vur, tamam mı? Hah, aferin bana vur. Hop hop helal sana. YSS görmüyordum bayağıdır, bak bu güzel oldu. Hilda da görmüyordum gerçi. Herkes alışmış bir Valir, Feni, işte Link, ADC, Bruno. Şöyle farklı hero'lar görmek güzel oldu.
Moskov.
Bazı kolsuzlar da Matilda oynuyor. Bu gördü mü ki beni?
Niye lan? Matilda güzel lan.
Yok meta ya, ondan diyorum. Oynarız buraya. Saldır saldır saldır. Oy. Bırakın bırakın az vurmayın lan. Oğlum lan oğlum. Eğlenecektik. Niye vurdunuz? <laughs> Ya orada ne işiniz var sizin Allah aşkına ya.
Pustuğu yere bak.
<laughs> Allah Allah. <laughs> Hiç de beklemiyordum he. Aha. YSS ultisini öldü. Bak bu maç çok acayip şeyler oluyor. Seni de alalım.
Oğlum o parsayı ben keseceğim, bırakın.
Aha öldü.
Öldüm lan.
O da öldü. Argus. Argus Reis. Argus. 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 Ben gidiyorum Van Van kankamın yanına.
Oğlum bunun ultisi açılmış mı? Kapanmış mı? <laughs>
<laughs> Ben bilmiyorum kanka. Kanatları kırıldı. Nereye la? Van Van nereye gidiyorsun kanka? Daha yeni başladık oynamaya. Ya ama of, sen sürekli kaçacaksın mı böyle? Sabahtan beri kaçıp kaçıp duruyorsun ya. Yakalayamıyorum da. Dua et saldırı hızı build'im yok. Bak millet ne güzel savaşıyor orada. Bizim koridordaki kaçıp kaçıp duruyor. Heh, kim geliyor da saldırıyor acaba? Git la buradan. <laughs> Belin...
Atlas geliyormuş.
Yoksa saldırmazdı zaten.
Oğlum o Atlas ne çıkmış la? Nasıl bu kadar hasar yiyor?
Sıradaki Ayaz almış. Kanka ben öndeyim ya.
Nereye nereye nereye? Sen ölmeyeceğim mi sanıyorsun ha? Ha, ha, ha?
He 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 he.
Ben öldüm lan.
<laughs> Eziksin kardeşim.
Ben nereye öldüm? <laughs>
Ölmez ona değil mi? Bir farm varsa canımı fullleyebilirim.
Hayır yok.
Yok işte yok. Anlamıyor musun? Yok. Gitti diyorum. Ne oldu? Hilda'yı o tarafa attı. Kendi niye gitmedi?
Bunu fark geri gelmeyecek.
Hilda.
Kanka sen şu ultini bir atsana.
Adama bak la. Böyle support mu olur? Beni attı önlerine, kendi kaçtı. Arada kaldı diye yardıma gittim. Hain ya. Boşu boşuna öldük.
Oğlum yazık la. Çok üzüldüm ben bu Argus'a.
Niye? Oğlum.
Kanka ben ulti atıyorum ya. O da atıyor ultisini. Sonra ben iniyorum öyle kalıyor. Yakalayamıyor beni. <laughs>
Kardeşim kimseye acıma yok. Sabahtan beri kaybediyoruz. Bir tane video uğruna 200 saatimizi harcadık.
Oo.
Artık
Acırsam şerefsiz.
acıma duygumu kaybettim.
Biz komple duyguları kaybettik.
Şuraya baksana, önüme gelene ilham atıyor.
Neredeyiz? Biz kimiz oğlum? Neredeyiz lan biz?
<laughs> Atlas'tan bir flash. Yine biz ölürüz anasını satayım.
Bak yine aynı şeyi yaptı oğlum. Ne garip adamsın lan. Yakalayamayacaksın ki yine.
Hop! Ah be.
Öl lan.
Abi ben hayatımda böyle support görmedim ya. Bizi öne atıyor, sonra kill kovalamaya gidiyor. Hain Kostok. Sen yine mi Argus'u kestin?
Onlar bir de Yi Sun-shin'le Prey'miş.
Vallahi. Yi Sun Shin. <laughs> Hiç erinmedi de adını söylerken.
YSS değil miydi o ya? Yi Sun-shin nerede?
<laughs> İşte o yüzden diyorum ya, hiç erinmedin de. Ben hasar istiyorum. Ver bana umutsuzluk ver. Umutsuzluk bitmez şimdi akşama kadar.
Sanki biraz öldünüz ha.
<laughs> Kanka yardım yokmuş gibi saldırıyor önüme gelene. Ez yazıyor bir de, utanmaz. Kanka herkese Q ilham, Q ilham. Ne yapıyorsunuz?
Allah belanı versin.
Birbirinize mi vuruyorsunuz? Ah be. Birbirinize Q ilham mı atıyorsunuz? Ya onu ben yapıyordum lan. O nereden çıktı? Yok, kafam karıştı arkadaşlar.
Ya ben ulti atmışken bu nasıl açıyor ultisini?
Bilmiyorum. Ben iyi durumda değilim.
Gerçi havada dönüyorum ya, kendiliğinden açılıyordur.
Beni şu an hiç şey yapmayın. Ben iyi durumda değilim. 100 elmas diyor. 100 elmasa ne geliyor birader?
Üzerine mesela bir tane emoji alıyorsun.
<laughs> Psikolojim bozuldu. Hiç iyi değil. Oğlum kazanacağız lan şaka maka. Bırak onu da. Oğlum lan.
Kardeşim daha oyun bitmedi, Sakin ol.
Oğlum üzüldüm lan Argus efendi. Adamı sapladım, ilham bastı kanka duvardayken.
Oğlum o adam çok garip ya. Lan oha.
<laughs> Bu da garip. Hepsi garip kanka bunların. Van az bitirme ya. Şu Van Van gelseydi.
Aman, aman aşağıdan bitirecek oyunu.
Argus'u kesmemizi. Bak base'ini bozacağım şimdi, onun kalacak orada. Gerçi base atmıyor, <laughs> umurunda değil. Abi oyunculara bak ya. Ben kalacağım burada. Oyunu bitirsek bitiriyoruz, adamın umurunda değil abi. 5 maçtır 6 maçtır bunlarla uğraşıyoruz işte.
Bunlar bizim takıma geliyor.
Argus ulti.
Lan adam açalım ya. Adam hala altta ya.
<laughs> Adam hala altta demen gibi. Ya arkadaşlar görüşürüz Allah aşkına, benim psikolojim bozuldu. Bu insanlar beni yoruyor. Şu hasara masara bir bakalım da. Çık hadi geç, ne var ne yoksa MVP olmuş çocuk. Hiç ölmedi o yüzdendir. Adamın umurunda değil ya. Güzel başladı dedik. Aman güzel oynuyor dedik. Yaptıklarına bak şunlara. 80K vurmuşuz arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.